Buyurun güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Kader annem nasılsın?
Ah, ben iyiyim asıl, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ablan nasıl oldu? Toparlayabildi mi?
Daha iyi çok şükür. Tamamen toparlasın, ayaklansın, ben de evime gideceğim inşallah.
İnşallah Kader annem. Ne yalan söyleyeyim, senin yokluğun çok hissediliyor.
Leyla, sen iyiyim diyorsun ama bir haller var sende. Bak hiç saklama benden.
Yeni bir şey değil aslında. Babam, yani bilirsin bana huzur vermeyi pek sevmez. Yeni bir iş aldım diye seviniyordum. Onun oyunu çıktı. Ona bozuldum biraz.
Leyla, bu saatten sonra baban değişmez kızım. Cihan nasıl sen onu söyle bana.
Cihan nereden çıktı Kader anne? Ya, aynı işte çalışıyoruz birlikte.
İşinizi sormuyorum kızım, gönlünüzü soruyorum. İş kolay, el ele verir çalışırsınız. Ama gönlünüz birbirinize değmeyince yapamazsınız.
O işler biraz karışık Kader anne. Ben gidiyorum diye bana bir sesli mesaj bırakmış. Yani aşık gibi desen değil, arkadaş gibi desen hiç değil. Benim fotoğrafıma bakıyordu bugün de. Yani eli ayağına dolaştı, o yüzden görmemiş gibi yaptım.
Leyla, vurulmuş bu çocuk sana.
Öyle değil sanırım o işler. Yani bana gönderdiği sesli mesajı dinlediğimi söyledim. Ne dese beğenirsin. Sen işverensin, ben de çalışanım. Yani gidiyorsun diye çok üzüldüm de ondan dedi. Ya işverenmişim. Sanki tepesinde boza pişiriyorum ben ya. Kaçtı gitti zaten sonra da.
Ay üzüldüm çocuğa şimdi. Leyla, bu çocuk sana gönlünü kaptırmış ama kendisini sana layık görmüyor demek ki.
Kader anne ya. Bu aşk meşk işleri benden uzak olsun. Benim çalışmam lazım. Kendi ayaklarımın üzerinde durmam lazım. Böyle boş şeylerle kaybedecek vaktim yok.
Leyla, güzel kızım. Kendi duygularınızdan kaçıyorsunuz siz belli. Bana sorarsan gönlünün sesini dinle. Sen çocuğa bir adım at. Sen bir adım atarsan bakarsın koşarak gelir sana. Belli mi olur? Hem bak ne güzel ailen olur. Yalnız kalmazsın.
Ne yaptın Kader anne ya? 15 saniyede nikahımı kıydın resmen. Aile falan diyorsun. Ben sana ne diyorum?
Güzel kızım. Sen bak yine de dediklerimi bir düşün. Gönül bu. Eninde sonunda gider yolunu bulur. Arkadan birisi zır zır arıyor. Neyse hadi Allah'a emanet. Ben şuna bir bakayım. Görüşürüz kızım benim.
Tamam sen de.
Benim gönlümün sesi nereden çıktı Kader anne ya? Aşk meşk ne diyorsun sen? Hayal kurmanın zamanı mı? Benim aşık olacak vaktim yok. Çalışmam lazım. Ne yapacağım ben şimdi? Senin yüzünden gidemedim ya.
Pişman mısın?
Son pişmanlık neye yarar?
Söyle Kurti.
Oğlum, adını ölüm listesine yazdırdığından beri seni göremeyince tedirgin oluyorum haliyle.
Rahat ol. Hayattayım. Yani şimdilik.
Ne yaptı peki? Adnan Korkmaz tehlike saçmaya devam ediyor mu hala? Oğlum adamlar peşimde dedin, tüm dengemi bozdun lan benim.
Sular duruldu. Halletmem gereken tek bir iş kaldı. Leyla'yı annesiyle barıştırdıktan sonra bu defter kapanıyor kardeşim.
Sonra? Ya sonra ne olacak kardeşim? Herkes kendi yoluna mı gidecek? Hiçbir şey olmamış gibi.
Başka ne olacaktı? Şimdi bile kızın yüzüne zor bakıyorum oğlum. İşimi halleder yoluma bakarım ben.
Asıl mevzunuz kardeşim. Asıl mevzunuz ne olacak?
Kurtiye.
Hiç yükselme birader. Sen bu kıza yanıksın.
Yok birader böyle bir şey. Rüzgarsız havada fırıldak çevirme. Hayat kavgasındayız biz. Gönül işleri bizi bozar.
Eyvallah birader. Dediğin gibi olsun. Ama kendine dikkat et. Başını da belaya sokma. Gerekiyorsa kaç lan. Ne demişler, kaçanın anası ağlamazmış.
Kardeşim kapatıyorum ben, tamam. Senin çenen açıldı iyice. Hadi işlerim var, dükkana döneceğim. Haklı Kurti. Bu iş iyice çığırından çıkmaya başladı. İşimi halledip yoluma dönmem lazım.
Kimim ben ya? Bunca yalan söyleyen, sevdiği adamın canını yakan, böyle biriyim. Nefret ediyorum kendimden, nefret. Ama başka çarem de yoktu ki.
Hem nefret aşktan güçlüdür. Ölümümle acı çekeceğine, ölesiye nefretine razıyım. Sen yaşamalısın Emre. Benim karanlığıma hapsolmamalısın.
Ulan şerefsiz. Ulan adi. Ne yaptın lan Hicran'a? Ha? O senin gibi herifle beraber olmaz. Onu neyle tehdit ettin oğlum?
Emre kendine gel. Kimsenin tehdit ettiği falan yok.
Öyle mi? Öyle mi? Ha? Oğlum Hicran'a bunları nasıl söylettin lan? Konuşacaksın lan. Ne yaptın lan?
Ben Hicran'a hiçbir şey yapmadım. Tek şey dışında.
Ne ulan? Ne ulan? Ha? Ne yaptın lan?
Senin ona vermeyi beceremediğin tek şeyi verdim. Sevgimi.
Ulan seni sevgini yerim lan. Seni sevgini yerim lan. Seni geberteceğim lan. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim lan.